Teşekkürler. O zaman ilk müziğimizi gönderiyorum.
İğneyi şu an mı yaptım?
Okay, what's the name of this movie? Bu filmin ismini tahmin edebilen var mı?
Babam oğlum mu? Babam oğlum mu?
Başrollerde Keanu Reeves var. And the famous actor is Keanu Reeves. Bu arada sadece yetişkinler ve katılımı bekliyorum. Şöyle uzun palto giyen adamlar mermilerden kaçarlar. Sandalyeye geçip oturman lazım. Buyur seni böyle alayım, hoş geldin. Welcome. Evet, hoş geldin. Welcome. İsmini öğrenebilir miyim? What's your name?
Miroslav.
Miroslav? Okay, and <laughs> where are you come from? Nereden geldin?
Ne dedi? Yabancı söyledi. Varna, Bulgaria.
Bulgaristan'a selamlar. Hello, hello Bulgaria.
Anne ışık tut.
Peki.
Anne.
Sorum şu. Bu filmin ismi nedir? What's the name of the movie?
Siyah çok lazım mıydı? Ha? Yok, Bana siyah lazım.
Matrix.
Matrix. Bakalım doğru mu? Let me see, is it true?
Siyah. Etrafını ne yapıyorsun?
Matrix cevabı.
Siyah nasıl?
Tabii ki doğru cevap. Bravo. Hemen sana 10 puan veriyorum. Tamamdır. Teşekkür ederim. 10 puan senin. Devam ediyoruz. Ve
Ben şimdi yarısını şey yaptım.
haydi bakalım biraz eğlenceli olsun. Allah! Aman! Yandan!
Hemen geldim. Efendim, hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Hello, welcome. İsminizi öğrenebilir miyim? What's your name? Aylin Hanım, bu filmin ismi nedir? What's the name of the movie?
Cennet Mahallesi.
Cennet Mahallesi. Doğru mu? Doğru mu? Bakalım. Cennet Mahallesi. Bravo. Doğru cevap. Hemen Aylin Hanım'a da bir artı puan verdik. Bakalım bugün büyük ödül kime gidecek? Teşekkür ederiz Aylin Hanım. Sıradaki. Otların gözü yaşlı. Aylin Hanım'dan bir atak daha geldi. Buradan da bekliyorum, bu taraftan da ama gelen yok. Hoş geldiniz tekrar. Aylin Hanım. Bakalım bu sefer doğru cevabı verebilecek mi? Aylin Hanım, bu filmin ismi nedir? What's the name of the movie?
Hababam Sınıfı.
Hababam Sınıfı. Doğru cevap mı? Doğru cevap mı? Acaba? Bravo. Bir artı puan daha.
Bitti mi?
Biraz eskilerden yolluyorum.
Son bu. Aa,
Buradan bir cevap gelir mi? Okay, bu filmin ismi nedir? What's the name of the movie?
O bir tane siyah arabası var.
Bu filmin isminde içinde siyah bir araba var. A black car under this movie. Bu filmin ismini tahmin edebilen var mı? What's the name of the movie? Who can say?
Son 5 saniye. Sadece yetişkinler alıyoruz. Sadece yetişkinler. Yetişkinler, sadece yetişkinler. Yetişkinlerin katılması gerekiyor. Only for the adults. Son 5 saniye. Bilen olmazsa geçeceğim.
Her şeye dönüşüyor.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hello, welcome. İsminizi öğrenebilir miyim?
Ali.
Ali Bey, siz nereden geldiniz?
Bulgaristan, Burgas.
Again, hello Bulgaria. Peki, Ali Bey, bu filmin ismi nedir?
Kara Şimşek.
Kara Şimşek.
Doğru, doğru.
İngilizcesiyle Knight Rider, bakalım. Doğru mu? Acaba? Bravo. Ali Bey'e de artı puanımızı ekledik. Teşekkürler. Hemen bir tane daha.